Arkadaşlar bugün farklı bir formatla karşınızdayım. Bugün gülmeme challenge deyip videoya gülerek de başlamak ayrı. Gerçi bu sizleri karşılıyorum da.
Bom bom. Hello.
Bugün gülmeme challenge Marvel yapacağız. Bakalım şurada mesela bir tane e, şöyle göstereyim. Örümcek El Peter Parker'ı var. Buradaki yorumları okuyacağım ve gülmemeye çalışacağım. Bakalım bir iki dakikalık öyle güzel bir eğlenceli video olmasını istiyorum. Bu yüzden bu videonun devamını, daha doğrusu böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya yüz beğeninin üstü gelmesi benim bu serinin devam etmemi yani sağlayacak bir etken olacaktır. O yüzden bakalım, hani beğenirseniz gerçekten yüz beğeninin üstüne çıkarsa böyle şeyler gelecek. En iyi üç yorumu sabitleyeceğim demiş. El Spider Abbas bin Cevat. Gülmey, yani gülmeme challenge çektiğimiz için hiç gülmeme, gülmeden okumaya çalışacağım yorumları. Spider-Man beş Haç Savaşları. Hmm. Hmm, tamam gülmeyeceğim. Tamam. Spider-Man <laughs> Spider-Man Hacca Dönüş iki. <laughs> Gülmeyeceğim diyorum. Olmuyor arkadaş. Hani öyle yorumlar yazmışlar ki. Spider-Man Allah yolunda. Hmm, hiç komik değil ya.
Konuşmalar.
Haşeretül Adem. <sighs> Derin nefes alıyorum. Aga gülmeyeceğim deyip video boyunca gülmek de ne kadar doğru bilemedim şu an. Ya gülmeme challenge yapıyoruz da. Durul Ümmetus izinde. Ümmetus'un izinde. Hmm. Peter İbni Spiderman. Spiderman hacdan uzakta. Aga bu nasıl yorum ya? Yemin ederim kendimi sıkmaktan şuradan var ya. Damarım kalktı. Spiderman Medine'nin <laughs> yollarında. Aga bu nasıl yorumlar Allah için. Spider-Mail hacıdan dönüş yok demiş. Spiderman eve dönüş yolunda hacca uğrama. <laughs> Aga bu ne? İmane gel Venom. Ahmet bin Peter. <laughs> Spiderman Hac Komik. Aa, değişik bak, güzel bir isim olmuş o. Spiderman El Mübarek. Spiderman Hacca dönüş yok. Spider ne örümcek adam Kabe kurtarış. Arapdırman. Arapdırman. Spiderman petrole dönüş. Spider'ın şifresi <laughs> üç. Spider hacıdan dönüş yok. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar hakikaten hani güldük. Değişik güzel bir format olsun istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya hani yüz beğeni gelirse gerçekten diyeceğim ki tamam, bu tür formatları istiyorlar. Hani gülmeme challenge deyip de bayağı da güldüm, kusura bakmayın yani. Ama hakikaten <laughs> nasıl bir hacdan dönüş maçtan dönüş, böyle başlıklar mı olur? Değişik değişik yorumlar yapılmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.